Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Fortnite'ta Fatih abiyle birlikte atlarken şöyle değişik bir yer gördük arkadaşlar. Biz de cahil gibi atlayalım dedik. Hoş geldin hocam.
Allah Allah.
Hocam bu ne?
Bu ne ya?
Oha!
Hocam neye benziyor biliyor musun?
Bir şey değil mi? Atlantis gelmiş.
World of Warcraft. Dur ismi çıkacak şimdi.
Bu ne lan?
Mercan Mabedi.
Aa!
Hocam sana bir şey diyeyim mi?
Hocam çok iyi olmuş burası.
Sana
Ne oluyor?
bir dakika adam.
elli vurdum. Helal.
Hocam vallahi sana şöyle bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Söyle hocam, ne söyleyeceğim?
Fortnite bizi şaşırtmaya devam ediyor abi.
Harbiden abi. Hocam ben de zaten daha demin demiştim.
Bir gelir misin? Allah aşkına yanıma gel.
Dur geliyorum. Şunları kırınca bir şey oluyor mu ya?
Hocam yani adam ne yapıyor biliyor musun? Yeni yerleri getirmeye başladı su çekilince. Hocam şuradaki yer World of Warcraft'a benziyor. Bir gelsene.
Geliyorum. Nereden geliyorum lan?
World of Warcraft'ta da böyle bir Atlantis yeri vardı, hatırlıyor musun?
Aa! Evet evet, balık balık yeri vardı.
Gel bak, gel bak.
Geliyorum.
Ulan bir çıkamadı, nasıl bir adamsın sen ya.
Zaten oradan <laughs> zaten
Hocam bir dakika odayı bastılar, bir bas konuşu alayım şunu.
oradan esinlenilmiş gibi zaten. Arkadaşlar manyak olmuş ya.
Bak şimdi bak, gel gel.
Ölüyoruz.
Baksana abi şuraya, bu ne ya?
Şunu bir vursana pompalıyla, sana zahmet. Hocam sağ ol. Vallahi geldiğinden hiç haberimiz yoktu arkadaşlar. Uçakta geçerken gördük ya.
Aynen.
<laughs> Otobüsten gördük.
Bu arada ben Ahmet'ten önce bu videoyu açacağım kardeşlerim, bunlar salak mı demeyin.
<laughs>
Al.
Eyvallah. Bekletmeler olursan alırım.
Ulan karşıdaki pompalıyım abi.
Adam geldi.
Bir dakika dur.
Tekne kendi kendine mi gitti, ne oldu? Ha şurada. O köpek balığı.
Hocam karşıda mavi pompalı var zannettim. Benimkini sana sandım.
<laughs> Vallahi ondan mı attın? Hocam artık benim oldu ha, kısmetimmiş.
Yalnız ben sana bir şey diyebilir miyim?
De hocam.
Şimdi bak. Hatırlar mısın? Ya da ben kendi videomda anlatayım lan bunları, boş ver.
Hocam ha şimdi ama merak etti takipçilerim, merak et şu an ne diyecektin.
<laughs> Kanka işte ben parayla konuşurum, ben öyle bedava konuşmam.
Ya. Tamam hocam, anlaşmayı sözleşme yaparız şey bitince.
Tabii I B A N'ıma at parayı. Aa gel, gel.
Aa gel gel, item var şunda.
Oğlum bu ne kadar güzel.
Bu da iki saat ölmüyor ya.
Kim o?
Köpek balığı parlıyor.
Bu nereye benziyor biliyor musun?
Nereye?
The Sisal oyununa.
O hangi oyun lan?
Aynısı grafiklerin. Çektik ya Ali İlhan'ı. Fortnite benzeri F P S oyunu.
Ha hatırlıyorum, aynen aynen. Oyunun grafikleri zaten Fortnite'a benziyor.
Oo, bu ne lan?
Bu ne lan, oha.
Ne çıktı ondan? Oh.
Mavi M dört attım. Hocam yani ben sana şöyle söyleyeyim, güzel olmuş. Başka yeni yer var mı? Bak şuralarda hep soru işareti. Bakmak lazım.
Evet evet.
Biz de saf gibi takılıyoruz öyle, kaynana atlıyoruz ya.
Ben hocam böyle bir yer geleceğini hiç bilmiyorum. Çok güzel olmamış mı ya?
Ben de ya. Ya keşke şöyle biraz şey olsaydı. Adam mı o ya? Böyle suyun altında takıldığımız bir yer olsaydı süper olmaz mıydı?
Ben öyle bekliyordum da gelmedi. Bunlar ne biliyor musun hocam? Balığın haşa sümme tanrıları.
Vallahi öyle.
Eski Yunan mitolojisinin şeyleri bunlar.
Bunlar Atlantis temalı.
Gel abi.
Şunlar fena taş veriyor hocam.
Lan gelsene oğlum.
Putları kır, putları fena taş veriyor.
Bir dakika lan, aklıma fikir geldi.
Ne oldu lan?
Ha yo tamam.
Kırınca bir şey açılacak sandın değil mi?
Bir filmde oluyordu da hocam.
Ben de ben de öyle sandım. Indiana Jones gibi.
Ya, aslında böyle oyuna şey lazım biliyor musun?
Fena taş veriyor lan bu putlar.
Böyle easter egg'li böyle bir yeri açacaksın.
Evet ya, böyle puzzle yapmalı.
Escape from Raft gibi bir yer açılacak.
Puzzle yapmalı. Aynen.
Hocam geleceğim mi artık? iki saattir teknenin üstünde.
Ha sen beni mi bekliyorsun? Dur hocam şunu da alayım, geldim. Hadi gidelim.
Ya şuranın havası süper değil mi hocam?
Ya ben çok beğendim.
Pa- Pamukkale travertenlerine benziyor bak.
Neresi bakayım?
Şuralar şöyle dalga dalga yapmışlar.
Ha değil mi?
Gel bak.
Evet.
Kat kat.
Nasıl çıkacağız lan? Ha şuradan. Şuradan gidiyor mu tekne, denesene şelaleden yukarı doğru.
Gidiyor tabii oğlum.
Oha! <laughs> Çok güzel lan.
Ne oldu lan orada kamera gitti.
Kamera mı gitti? Ha ben de gitmedi. Oo sen miydin, korktum. Öldü önümde. Fenaydı. Keko'ya bak ya.
Arkaladım. Öldü.
Helal be. İyi geldin arkadan.
Selamun aleyküm dedim geldim abi.
Sarı pompalı var hocam, alabilirsin. Scar'ı aldım. Tommy Gun aldım.
Bu ne lan?
Zıpkın nerede?
<laughs> Vantuz vantuz.
<laughs> Bu nasıl loot lan? Uy. Pant.
Vantuz al vantuz al.
Ha gördüm.
Bak görmesem hocam var ya videoda.
Yo arıyordum zaten. Arıyordum zaten.
Ha.
Şu balığı yiyeyim.
Helal. Ben bir...
Hocam fena loot ya.
Hocam bu arada harbiden iyi loot da bu helikopterler niye baklı acaba?
Efsane. Yine mi baklı?
Ha bunlar var gel. Gel gel drop drop drop'a gidelim.
Aa düştüm lan. Son anda attım.
Sen gel ya gelirsin.
Aynen aynen gitsen. Az kalsın düşüp de ölüyordum. İki trambolin var, vereceğim sana. Bu build'im de full. Bu el birinciyiz ya.
Tamam tamam tamam. Evet evet kesin.
Ulan ben sıfır kill geziyorum ha.
Hocam ben taşıyorum. Sen rahat ol.
Hocam son on kill'e.
Arkandan sen.
Son on kill'i bana salla. Kill olsun videoda, biliyor musun?
Tamam. Allah Allah. Aa, gel gel helikopter var çabuk gel.
Neredesin? Geldim geldim geldim.
Sağ <laughs> o adam sürmeyi bilmiyor. Gel gel.
Valla.
İndiler indiler indiler.
Geldim hocam.
Hocam imkansız bir hareket yaptı. Hile.
Vurdu mu seni? Hocam <laughs> hile mi? İzle izle, bunny yapıp da vuracağım. Yavaş yavaş kardeşim, sakin. Ulan ne uçtum bunny ile. Aa! Ölüyordum az kalsın.
Aşırı vurdum.
Helal. Ben çok kötü oynadım burayı ya. Kardeşim arkandayım.
Beyaz beyaz beyaz. Aldın onu beyaz o.
Öldü öldü öldü.
Ha helal.
Öldü hocam. Bir tane daha var altımda. Allah orada A W P dolduruyor.
Fıçı fıçı.
Fıçı mı? Süper.
Al bas istersen ellin var mı?
ellilik yok. Şuna bakayım bir diğerine.
Bas da olsun bir daha.
Tamam. Bu da üç gün sürüyor ha.
İyi ki rushladık bunları ha.
Evet evet. İyi bari iki kill aldım da kill almadı demesinler videoda.
Alacak mı fıçıyı sen cebine? Ona göre alayım ben.
Sen al sen al, balık alıyorum ben yanıma.
Bu akşam.
Alınmıyor hocam.
Gidelim hemen sıradaki.
Baga.
Baga mı girdi?
Vallahi almıyor. Aa, iki yer mi kaplıyor bu?
Yo, tek yer.
E niye? Sırt çantanız dolu diyor. Baga girdi. Benim dolu değil ki.
Vallahi bilmiyorum. Ben bo boş ver gel ya.
Lan. Drop'u alalım istersen.
Alalım. Buraya trambolin trambolin atmış birisi.
Nerede oğlum bu millet? Ne oluyor? Ses var.
Ya trambolimi kırdı ya. Saygısız adam. Nereden sıktı da belli değil. Arkamda arkamda yardım.
Gördüm gördüm üstünde. Hocam sus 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 arkamda. Hocam sessiz ol.
Hocam niye susuyor? Adam duymuyor ki bizi.
Sus sus Allah aşkına bak konuşuyorsun ama.
Geldim geldim geldim.
Öldü.
Yedi havada. Gitti zırhı. Öl oğlum öl oğlum öl oğlum.
Biri öldü.
Öl oğlum.
Biri öldü bu arada.
Öldü. Öldü diye bağırmasam ölmeyecekti.
Hocam biz neyiz böyle? Biz neyiz?
Hocam fıçıyı almadın değil mi?
Yok.
Onu geri döneyim de bir deneyeyim ben de.
Dön dön dön.
<laughs> Aynen.
Roket atar.
Süper. Her yerde trambolin var, çok iyi.
Bir tane daha roket atar var.
Süper. Ben almayacağım ama.
Ben iki tane oynayacağım.
Tamam.
Bana full roket lazım Kenk.
Bende var on bir tane.
Tamam yeter. İki roket atar oynayacağım vallahi en güzeli.
Ben alabiliyorum bunu ya. İçiyorum bir daha.
Adam var. Gelmen lazım.
Geliyorum içip şunu. Geliyorum içip.
Aa!
Ne oluyor hocam? <laughs> Geliyorum. Geliyorum dayan.
Çabuk şurada bak. Selamun aleyküm deyip arkada çabuk.
Geldim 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 geldim.
Beni pikliyor. Pink attım yere arkada.
Tamam.
Aa, onlara da birileri dalıyor.
Geldim geldim geldim.
Dur dur hemen dalma hocam. Hemen dalma sanki. Hocam aklıma fikir gel. Darlıyorlar darlıyorlar.
Dalayım mı dalayım mı dalayım mı?
Şuraya şuraya şu dağın üstüne çık çabuk.
Tamam tamam. Sağda da bir takım var ama. Sağdaki adam bir şeyler yapıyor.
Tamam onu diyorum. Hocam bana roket atsaydım var ya tek atardım ha.
Dur atacağım. Şunu öldüreyim.
Biri yirmi beş yedi.
Ben geleyim sana roket vereyim bir. Al. Attım.
İzle şimdi. Bana bunu atmayacaktın. İzle iki tane atıyorum.
Kardeşim selamünaleyküm.
İzle izle. Helal.
Vay iyi vurdu ya yine. İçeride şey basıyor zırh.
Fondip çıktı.
Fondip atıyor fondip atıyor gel.
Ben de açacağım sana. Ben sen savaş, ben sana uzaktan atıyorum kanka.
<laughs> Sağ ol hocam. Adam geldi adam geldi. Ses geliyor. Yanlış duydum herhalde. Birazdan çıkacak onun içindeki adam.
Çıkartayım ben. Bir saniye.
Çıkacak zaten şimdi. Yedi fena.
Roket.
Öldü helal. Hocam tam bir roketçisin ha.
Şurada sarı bir şey var. Tabancaymış.
Helalsin. Hadi gidelim. Birinciyiz ya, iki takım kaldı.
Çok iyiyiz ya, fenayız.
Aynen. İki drop, iki drop.
Drop drop. Sen al, ben gidip şunları bulayım ama.
Bu oyunda en iyi şey şemsiye ya bence. Planörden daha iyi.
Nasıl yani şemsiye?
Ben böyle yukarıda uçarken daha zevkli. Planör olarak şemsiye.
Ha evet. Evet bence de bence de Şe- şekil olarak diyorsun değil mi?
Adamlar da hocam.
Dalıyorum dalıyorum. Ben de zaten genelde hep şemsiye kullanıyorum. Dalıyorum hocam.
Altında altında.
Çime mi girdi o? Nereye gitti ya?
Denize gittik abi. Çimde olabilir. Çim çim. Dikkat çim. Şurası. Roket attım çim.
Evet evet şimdi şimdi şimdi. Bir roket daha. Aa, ıskaldım.
İzle izle, roket geldi.
Herif tam bir turtle'cı ya.
Öldü.
Helal. Dikkat et, şeyde e, büroda adam vardı yanlış görmediysem.
Adam çok sarıyor he. Çaktırma kimseye.
Aynen aynen. Kimseye söyleme hocam bunu. Şurada bir adam vardı sanki ya. Evet burada burada.
Ağaç kes.
altmış. Yanımda yanımda da varmış. Fena vurdu.
Aşağı düşürdüm safı.
Beni düşürme dikkat. Ulan ne ara çıktı bu buraya?
Şey attı.
Ha, bomba atarı varmış.
altmış yedi yedi.
Uçuyorum. Havada vuracak beni. Vur şunu vur şunu vur. Ya kardeşim.
Beyaz beyaz beyaz.
Helal.
Bembeyaz.
Aşağıki bana sıkıyor.
Temelden yıktım. Temelden yıktım. Temelden yıktım, düşüyor.
Bomba atarı var ama kaçabilir. Kaçtı. Ulan ne kadar ışık hızında düştü adam. Arkadakini alalım. Arka arka arka. altmış yedi. altmış yedi. Arkanda canı bir. Nereye gitti bu ya? Helal.
Yanıma bak.
İnanılmaz. Balık var mı?
Öldüm. Aa, yanıma gelmiş.
Eyvah. Yemin et.
Bomba atarla. Öldürdü beni son vuruş.
Bu adam e-sporcu eyvah.
Hocam namus T F'si şu an.
Namuslu Efes'i vallahi.
Namus V S'si.
Ben genelde hep kaybederim bunları ama. Hayırlısı. Gelmiş, geldi yine. Ka- Sende roket vardı ya, onları da aldı.
Hocam Vantuz versus bomba atar. Vantuz versus bomba atar şu an.
Vallahi öyle.
Bakalım kim daha O P. Önünde. Pis kaldın ha.
Aa öldüm. Oo! Kafasını patlattım hocam.
Hocam annem içeri geldi dedi ki what the fuck.
Evet. <laughs> Arkadaşlar manyak bir maç oldu. Fatih abiyle birlikte Fortnite'ta full birinci oluyoruz.
Sana bir şey diyeyim mi?
De hocam.
Efsane, efsane. Kardeşler bu arada bunlar stok video. Ben önceden açacağım bu yeni yeri, haberiniz olsun.
Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.